Merhabalar, Fatofotofan TV kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkamdaki panomu düzenleyeceğiz. Yeni motivasyon kartlarımı yerleştireceğim. Yılbaşı temalı kartpostallarım var orada. Şimdi sezon değişikliği olduğu için güncelleme yapmak istiyorum panomda. Ve bu anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bir yandan motivasyon içerikli videomuz olacağı için hem konuşmalı hem panomuzu yerleştireceğiz beraber. Belki size fikir de olur. Daha önce bahsettiğim bir önceki videomda öğrenciler için yaptığım motivasyon videosu vardı. Orada da bahsetmiştim. Eğer işte yazıcınız yoksa kendiniz not yazabilirsiniz. Ya da evde yazıcınız yoksa başka yerde çıktı alabilirsiniz diye. Aslında hani önemli olan istemek, isteyince zaten her şey imkan oluşuveriyor. Mümkün değildir diyorlar ya, aslında her şey mümkün. Yeter ki siz isteyin. Ben de benim yeni yaptığım motivasyon kartlarımı yerleştireceğim. Motivasyon kartlarımdan oluşan videomuz vardı. Bir de enerji kartlarımızdan oluşan videomuz vardı. Onları da paylaşırım. İ kısmında var ya, video i yazıyor. İ işaretini tıklayın, oradaki videoları görebilirsiniz. Motivasyon içerikli videolarımı. Onları da göz atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Size gerçekten çok iyi gelecek. Daha önceki serilerimizi izlediyseniz umarım size faydası olmuştur. Ve görüşlerinizi lütfen yoruma paylaşın. Ben de işte çalışmalarımı geliştirmem için çok güzel bir fikir olur. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Hadi başlayalım panomuzu düzenlemeye. En heyecanlı kısma. Evet, benim seçtiğim panom için motto kartlarım bunlar. Şu ikili. Herkes takarsan hayatı yakarsın, anı yakala. Ne düşünürsen o titreşir. Ne titreşirse onu çekersin. Abraham Hicks. Bu ikisini de takmayı düşünüyorum. Bir de şu. Her şey mümkün. Şükürler olsun Rabbime. Bu kartı seçtim. Bir de bu setimizi takacağım. Bu girişimciler için motto kartımda. Bir de bunu panoya asmayı düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Bunu Huri arkadaşım yapmıştı. El emeği, göz nuru, anahtarlık. Kendisi bunlardan yapıyor. Hatta açıklama kısmında onun Instagram hesabını bırakabilirim bakmak isterseniz eğer. Bu da benim Mini Cooper'ım, hayalimdeki araba. Onun anahtarlığını yapmıştım. Kış kızı rozetimiz. Yılbaşı ağacı süslerimizden biri. Üçlü set olarak satılıyor bu da. Hatta şu da buna dahil. Üçlü set olarak bir arada bunlar. Diğeri burada değil, o yüzden gösteremiyorum ama dilerseniz bunun da linkini bırakabilirim. Bu da, ben bunları da seramik kilden yapmıştım. Diğerini de buldum. Diğeri de buydu. Üçlü set olarak. <laughs> Çok şekerler değil mi? <laughs> Hayalimden çizmiştim ben bunları. Tabii Google'dan yine esinlendiydim. Bu da yengemle abimin hediyesi. Aydın'dan almışlar. Çok hoşuma gitmişti bu simli yılbaşı kartı. Şimdi yeniden teşekkür etmek istiyorum buradan. Bu benim evimin kapısı gibi. <laughs> Yuvamın. Çok tatlı. Onun sembolü olsun bu da. Yeni evimde de bunu kartı koyacağım. Bu da Sevgi Yuvam duvar süsümüzün yağlı boya tablosu. Artık seramik işini bırakmıştım. Daha önce söylemişimdir. O yüzden ahşap versiyonuna geçtim. Böyle kaça kaç bu? Sanırım 20'ye 10 olması lazım. Tam da bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum. O sevgi evini ve bahçenin evin içine yerleştirdim. Ben sanki böyle masal gibi masalı çağrıştıran bir resim oldu. Şu an Trendyol'da satışta.
Bu da el emeği <laughs> Gonca Baykuş anahtarlığımız. Bu da kiticikli anahtarlığımız. Şöyle göstersem daha mı iyi? Evet. Baykuşlu anahtarlığımızı Trendyol'da satışta. Bunlar henüz değil. İleride bunları da yükleyeceğim. Satış bölümüne, yani mağazama yükleyeceğim. Yine yılbaşı kartımız. Simli yılbaşı kartımız. Onu asmıştım. Motivasyon içerikli bir yazımız. Yani duamız da demek daha doğrusu. Da ablama yaptığım düğün davetiyesi. Daha doğrusu onun çizimin tasarımını yaptım. Yani baskısını yapmadım. Büyük baskılarda ben girmiyorum yani büyük baskılar. Çünkü o kadar hani mürekkebi yok, o kadar kağıt yok. O yüzden ben cüzi miktarda yaptığım için artık dışarı yaptırmak zorunda kaldık baskıyı. Baskıda bir dolu baskıyı yaptırdım ve çok memnunum. Gerçekten kaliteli basıyorlar. Ben geri kalan stickerları da buraya koymuşum. Asmışım. Evet. Bu sevgili Büşra'nın kartpostalı. O da kendi çizdi. Kendi tasarımı. Kendi de küçük işletme. Onun da mağaza linkini koymak isterim açıklama kısmına, ziyaret edebilirsiniz. Bitti sayılır. Evet, şimdi yerleştirme zamanı. Şimdi şu girişimciler için motto kartlarımızın setini açalım. Motivasyon videom vardı hatırlarsanız. Yine link şurada. Motivasyon içerikli videolarımın içerisinde yer alıyor. Ona tıklayıp motivasyon içerikli videolarımın içinden bakabilirsiniz girişimciler için motivasyon videoma. Orada bu ters tutuyormuşum. Bu kartları tanıtıyorum. Yakından görebilirsiniz. Evet, şimdi bunları devam edeyim aslında.
Evet, panomuzu tamamlamış bulunmaktayız. Harika bir dönüşüm oldu. Tam pozitif düşünce içeren, zihnimizi besleyen güzel düşüncelerden ibaret bir pano oldu. Böyle moralim bozuk olduğunda, enerjim düştüğünde direkt bu panoma bakacağım. Harika oldu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl buldunuz? Bu motto kartlarımızın da dilerseniz linklerini paylaşabilirim açıklama kısmında.
Hatta şu an aranızda kullananlar varsa bile şimdiden çok teşekkür ediyorum. Fatofotofan dünyasında eşlik ettiğiniz için. Size de çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyip de bana destek olduğunuz için. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. İyi ki izlediniz. Ve beğeni tıklamayı unutmayın. Eğer kanalımı ilk kez izliyorsanız, videomu ilk kez izliyorsanız, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Hatta yorumunuzu da bekliyorum. Beğeni bir tık bekliyorum. O sayede daha çok kitleye ulaşabilme şansımı elde edeceğim. Daha çok insanlara motivasyon aşılayacağım. İlham aşılayacağım. Sevgi aşılayacağım. Elimden geldiğince iyilikle bu yola devam. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Azimle, tutkuyla çalışmaya devam. Asla pes etmek yok. Yola devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.